DJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta ride or die.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Bambi. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün mükemmel bir içerikle karşınızdayım. İlk CAP diye bir yani CAP neydi açılımı? Kampüs Elçileri Programı, yani üniversiteler arasında Türkiye'deki ilk turnuva ile karşınızdayım. Bu ilk turnuvada arkadaşlar şu an final maçındayız. Birçok üniversiteyi mağlup ettik. Hacı Bayram Veli Üniversitesi, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'ni temsil ediyoruz bu arada. Bu üniversitede okuduğumuz için şu an finalde karşımızda Balıkesir Üniversitesi takımı var. Bakalım onlara karşı oynayıp yenmeye çalışacağız. Sizlere bir sunum maçı gerçekleştiriyorum şu anda arkadaşlar. Pick olarak arkadaşlar Jarvan'ı bu sıralar çok metada gördüğüm için ve cidden metada Jarvan'ın tercihinde bulundum ve Jarvan Corki'nin mükemmel bir sinerjisi olduğu için bu sinerjiyi yakalamak için Corki Jarvan yaptık. Nasıl bir sinerji derseniz arkadaşlar, ulti ile ben rakip takımdan birilerini içeriye aldığımda Corki Pekatı ile içeriden geçtiği zaman orayı mükemmel bir alev havuzuna boğuyor ve orayı resmen yok edebiliyor. Bu da çok güzel bir avantaj sağlıyor bizlere. Evet, rakip takım Shyvana orayı dönmüş. 1.25 taktiğimizde 4 camp kestiğimde burada karşılaşacağız ve early game'de ona karşı mükemmel bir gücüm olacak ve bu güçle Shyvana'yı kesebilirim. Evet, orada bir trade'e girdi Akali ile Kennen. Bu arada Akali'yi Kennen'ı kessin diye aldık. Bir Malphite alabilirdik ama Jarvan ve Braum tanklığının yeterli olacağını düşündüğümüzden bir agresif bir lane tercihinde bulunduk top lane'imize. Evet, Scuttle free kaldı. Shyvana da fark etti galiba alamayacağını. Çünkü alamaz cidden arkadaşlar. <clears throat> Bu arada üniversitelerden Ankara Üniversitesi güzeldi. Yozgat Bozok Üniversitesi de güzel bir performans sergiledi bizlere karşı. Onlar da izliyorsa şimdiden tebrik ederim. Güzel oynadınız.
Evet, Galio burada çok ileriye çıkmış. Evet ama E skill ile çıktı. Galio çıkar çıkmaz rakip takımı almış. Bu arada Galio videosu çekecek misin diye soranlar olabilir. Çekebilirim. Ama çok da gerek duymuyorum. Çünkü support'ta oynanabilen bir karakter. Çok güçlü bulmadık açıkçası. Ama güçsüz de değil. Oynanabilecek potansiyeli var. Takım oyunları için gayet bir yere olabilen bir karakter. Bu da bunu oynanabilir yapıyor. Hem tank hem orta düzeyde de olsa bir hasara sahip. Evet, buradan bir Lulu vardı. Kaçmış. Buraya bir gank atabiliriz. Ama yok maalesef. Rakip takım oyunu base'inde oynamayı tercih ediyor. Evet, burada bir Shyvana geldi. Shyvana'yı hemen atlıyorum. Vuruşlarımı gerçekleştirdim. Evet, üstüme Galio geliyor. Corki'nin gelmesini beklemedim. Evet, çok güzel şekilde tuttum. Miss Fortune ultisi çok güzel atmıştık ama Miss Fortune ultisi çok şans eseri öyle de geldi. Evet, Ezreal'ın canı az. Evet, benim canım çok az. Flash'ımı aldı. Evet, Corki yetişti oraya. Corki parçalaması lazım onları. Abi canları bir adamların, kesin onları. Evet, maalesef kill alamıyoruz. Ama en azından ölmüyoruz da. İlk bu arada Miss Fortune ultisini kapatmak için çok güzel bir ulti attım. Ama hemen flash'ını attı Galio. Mesela orada o flash'ı atamasaydı onu çok rahatlıkla keserdik. Direkt yok olurlardı. Çünkü Jarvan Miss Fortune kombosu da gayet işleyen bir combo. Evet, Red'e ölmeyeceğiz ama arkadaşlar. Bir tık rezil olabiliriz ama olmak istemediğim için ölmüyorum. Kusura bakmayın size. Evet, ejderimiz çıkıyor. Ejderimize full hazırlık gitmemiz lazım. Bu arada item build'imi soracak olursanız ilk başta Karabalta, ikinci item Sterak kasıyorsunuz. Üçüncü item Guardian Angel, yani koruyucu melek çıkıyorsunuz. Ondan sonrasında full tank itemlerle devam ediyorsunuz Jarvan karakterine. Çünkü ulti ile atladığınızda orada ne kadar fazla hayatta kalabilirsiniz. Rakip takımın carry'lerini o kadar tutarsınız. Evet, bizim burada bir Braum yakalanmış. Arka tarafa geçiyorum. Akali vurdu. Evet, Galio. Evet, maalesef çok güzel Galio'yu kestim. Evet, Ezreal kovalıyor. Ölecek miyiz? Çok güzel çıkmayı başardık. Corki'nin kaderi bizde aynı mı olacak? Evet, çok güzel Corki de çıkabildi. Burada 2'ye 2 bir değişim yaptık. Evet, ne yapıyorsun sen? Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Çok güzel Cannon'ı da aldık. Evet, flash'ını da aldık Cannon'ın. Mükemmel şekilde buradan kurtulduk. İlk kuleyi de vermiyoruz. Minyonlar yetersiz geldi. Bir Merkür'ü almayı tercih ediyorum. Shyvana'nın E'si, Galio'nun stunları, Lulu'nun osu busu derken AP'den ve kitle kontrolden çok etkilendiğimiz için Merkür'ün adımlarını tercih ediyoruz.
Artık ilk ejder fight'ını atacağız ve burada artık oyunun kaderi belli olacak arkadaşlar. Evet, bakalım. Çok güzel ilerliyoruz. <clears throat> Evet, ejdere başladık. Rakip takım çok yaklaştı buraya. Evet, Shyvana ultisini kullandı. Çok güzel çaldırmadık ejderi. Cannon'a vuruyoruz. Evet, flash'ımıza... Niye patlatıyorsun onu? Evet, çok güzel. Ölmedik. Oy, Mert öldü. Maalesef Mert'i kaybettik. Bozok sen ölüyorsan ben de ölüyorum deyip mükemmel şekilde girdik oraya. Ama kaderimiz muhtemelen çok güzel Q'yu vurduk. Mızrağımızı rakibe saplayıp devam ettik. Akali de oraya clean up'ını attı. Birden durum çok farklı yerlere gelmeyi başardık. Kaybetmiştik en son burayı ama ejderi aldık. Sonra fight'ı da şans eseri şekilde alabildik. Bu da çok güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi lane swap'ımızı attık. Lane swap'ımın sebebi Rift çıkıyor arkadaşlar. Rift'i almak için bot lane'imin yanımda olması çok daha güzel bir etkinlik sağlayacaktır. Bu arada totem ve kahin merceğini sırayla alıyorum. Totem 2'ye stacklendiğinde 2 tane totem kullanmak istediğim için toteme çeviriyorum. Kullanıp base attıktan sonra tekrar kahin merceği alıyorum. Bu şekilde totemi de en aktif şekilde kullanıyorum ama jungle olduğum için bunu yapıyorum. Siz pek girmeyin bu muhabbete. Jungle oynayan arkadaşlar varsa kullanabilir. Evet, karşı swap atmamış. O yüzden bir an önce başlayıp rakip takım eksikken burada bir fight sağlamamız lazım. Evet, bot lane'im olacak benim yanımda. Karşıda ise sadece onların tek lane. Evet, Shyvana atladı. Shyvana ne yapıyorsun? Shyvana'ya at fokusu. Evet, oraya bu ulti. Çok güzel ultiyi koyduk ve yatıyor aşağıya. Sizin de kaderiniz pek farklı olmayacak takım arkadaşınızdan. Evet, çok güzel. O da öldü. Senin de çıkacak bir yerin yok kankam. Jarvan'ın mızrağı herkese değer arkadaşlar. Buyruğumdur. Bu iş bitecek dedim ve Cannon'a mızrağımızı sapladık mükemmel şekilde. Evet, şu an Rift'i açtı biraz. Miss Fortune biraz gereksiz olmuş olabilir ama hiçbir sorun çıkartmaz. Mükemmel şekilde devam ediyoruz. Takım sinerjimiz ilk turnuvamız olmamasına rağmen üniversite takımıyla gayet güzel. Bu arada bot lane'imiz yani Miss Fortune ve Braum oyunu yani üniversitemizden takım çıkmadığı için sıfırdan indirip ilk defa turnuvada oynadılar. Normalde LoL tecrübeleri varmış. Gayet iyi performans sergiliyorlar. Gördüğünüz gibi hiç yani Challenger oyuncuları aratmayacak düzeyde oynayabildiler. Onlara da buradan selamlar olsun. Evet, çok güzel mızrağımız harbiden vuruyor arkadaşlar. Q'yu fullleyin abi. Cidden vuruyor ve eksik cana falan direkt böyle bir tek atıyor. Aynı Olaf'ın E metası vardı, ondan pek bir farkı yok.
Evet arkadaşlar, site rakamımız ve kefaretimizi bitirdik. Alev ejderi çıkmak üzere. Alev ejderi zaten oyunun kaderini baştan sona belirleyecek bir ejder. Burada atacağımız teamfight aynı zamanda burada elde edeceğimiz alev ejderi bize oyunun kesin kazanma garantisi verebilir. Veya kaptırdığımız ve kaybettiğimiz bir takım savaşı bize oyunu tamamen kaybettirebilir. Corki hızlıca bu tarafa rotasyon çizmesi lazım. Yukarıda olursa alev çıkıyor. Geç kalacaktır. Evet, rakip takımın hepsi middeyken şurada kuleye vurdum ama Shyvana'ya geldi. Shyvana, mızrağımla tanışmak istiyorsan üstüme biraz daha yürüyebilirsin kankacım. Evet, çok güzel. O hasarımız daha da artacak. Tarayı burada görüşü sağlamamız için pite girdim. Evet arkadaşlar, pit tarafına yerleştik. Takımım yardım ederse, buradan çıkartmazlarsa beni, burada çok daha avantaja sahip olacağız. Rakip takım direkt yem olarak üstümüze koşacak. Evet, hatta birinci postası geldi. Evet, onları yakalayamadık. Corki neler yapıyorsun? Corki. Evet, burada bir kefaret ihtiyacı olabilir. O yüzden düzgün bir pozisyona sağlıyorum. Ulti atıp. Evet, çok güzel. Canları sıfır, oraya girmem lazım. Evet, koşuyoruz. Evet, tek attık. Birinci kill. Evet, arkada Lulu. Lulu, senin de kaçacak bir yerin yok. Double kill. Evet, devam ediyoruz. Gel bakalım buraya. Senin de kaçacak bir yerin yok kanka. Evet, çok güzel ve triple kill'imizi alıyoruz. Ve alev ejderimize dönüyoruz. Rakip takımdan tek oyuncu ayakta kalabilmeyi başardı. O da Kennen E-flash falan attı muhtemelen. Arkadaşlar tüm kill'leri aldık. 2 kill verdik. Bottan kule açacağız. Mid'deki kuleyi ittiriyoruz. Aynı zamanda ejderimiz bedavaya bize geldi. Bunun güzelliğini artık yaşamaya başlayacağız. Bu arada 7-0-7 gidiyoruz. 14 kill olmuş oyunda. 14 kill'in 14'ünde de katkım var. Jungle dediğiniz arkadaşlar böyle oynanmalı. Rotasyonumu vesaire biraz dikkatli izlerseniz, aynısını uygulamaya çalışırsanız maksimal düzeyde verim elde edeceğinize emin olabilirsiniz. Cidden kaç defa saatlerce çalıştığım rotasyonları, tabi her maçta değişebiliyor rotasyonunuz ama genelde çalışılmış rotasyondur bunlar. Uygulamakta fayda var.
Bu arada turnuvada yarısında turnuvanın şey oynadım. O çok güzel bir Zhonya geldi. Harbiden okudu onu. Bu arada Ezreal neden tek atıyor abi? Biri bana açıklayabilir mi? Evet, ufak bir trade attım ben ama kaybediyorum trade'i. Bakın çok vuruyor çünkü Ezreal. Ben mid'i terk ederim ha. En azından çok bozuk bir karakter değil Ezreal. Çabuk ölebiliyor. Tabi yine yani güçlü, şu an meta ADC picklerinden birisi. Ama bence şu an oyunun en büyük ADC'si midde de oynandığı üzere Corki arkadaşlar. Cidden çok bozuk, çok güçlü, orantısız bir hasarı var. Nerede ne hasarı? Ya Ezreal. Tekrardan base'imiz bozuldu maalesef. Bunun acısını Ezreal'dan çıkartıyor muyuz? Evet, çıkartacağız. Merak etmeyin. Yok etmeye devam edeceğiz. Bu turnuvada birinciliği alacağız kesinlikle. Zaten gold farkına baktığımızda herkese ikişer, üçer, dörder, beşer K atmışız. Gayet güzel şekilde devam ediyoruz. Snowball'umuzu sürdürelim. Ama Ezreal slow game'de bizi yok ediyor. Kefaretimizi basalım. Biraz daha Ejder Baron fight'larını oynayıp rakibi garanti şekilde yenmeye oynamamız lazım. Split push yaptığımızda rakip takımın foyası biter. Aram oynuyor gibi 5 mid'e geçmişler. Bu hareketi pek doğru bulmuyorum. Bu sırada jungle'larını clearlıyorum. Mesela bir Shyvana orada midde durarak hiçbir şey yapamaz. Midde durması cidden büyük bir hata arkadaşlar. Yani o sırada jungle'ını dönmesi çok daha doğru bir karar olacaktır. Corki yukarıya ittirmeye gitti. Mid'de Miss Fortune ve Akali tutabiliyor. Ben de buranın splitini yapıyorum. Corki top lane'in splitini yapıyor. İlla ki bölünecekler. Bölündüklerinde bizimkiler de mid kulesini açmayı başarabileceklerdir. Evet, hala 5 mid oynuyorlar. Sanki aram maçına döndü maç. Corki'ye çıkmaya çalışıyor bir iki tanesi. Ve ben kuleme çatır çatır vuruyorum. 250 gold plate'ten ve bayağı bir 506. Evet kanka, sen rotasyonunu şaşırmışsın. Bana ignite atıyorsun ama kesemezsin çünkü evet, oradan bir Shyvana trolü geldi. O geldi, bu geldi. 30 tane ulti attılar kafama ama hala başarısız olmaya devam ediyorlar. Evet, yetmedi gibi üstüne bir de Ezreal ultisi. Dediler ki Bambi'ye 3 ulti yetmez. 4 tane atalım kanka dediler. Ve bunun da yetersiz olduğunu rakip takıma tekrardan göstermiş olduk.
Evet, çok güzel. Ezreal'ın ölmesi şu an bize ejderi free şekilde verdi. Akali'yi tebrik ediyoruz buradan. 25 saniye sonra ejder çıkacak. 35 saniye sonra Ezreal'da olacak. Yani bu da bize karşı rakibin ADC'siz bir Corki ADC'siz bir team fight'a geleceğini göstermiş olacak. Aynı zamanda bu şunu ifade ediyor. Rakip takım ejder olduğu için ve Shyvana alır olduğu için gurur yapıp geleceklerdir muhtemelen ejdere. O gurur onlara daha fazla zarar verecek. Çünkü 4 vs 5 bir fight dönecek. Evet, hatta midde çok hızlısından çıktı bir fight. Hemen giriyoruz oraya. Evet, yat aşağı kanka. Çıkamazsın. Buyruğumdur. Evet, çok güzel. Kuleyi açalım. Zaten rakip takım 2 kişi kaldı. Evet, bu arada nereye gidiyorsun dedik. Ve yatırdık aşağıya doğru. Shyvana'yı tekrardan E'mizi koyup direkt animasyonla hoplatalım. Ama kaçaman, kurtulaman kanka. Evet, bu arada şarj error'u verdi. Şarj bitmeden maçı bitirmemiz lazım. Shyvana ölmüşken Ejder yerine Nash kararını daha doğru buluyorum. Evet arkadaşlar, ilk firemizi verdik. Akali yüzünden. O 9-9 skorumuz var. Yani 18 kill'de katkımız var. Bir kill de yok sadece. Onu da Akali biz yokken midde bir kill aldı. Akali'yi buradan kınıyoruz. Evet, çarpım yoktu. Allah'tan çaldırmadım. Oyun çok daha farklı yerlere doğru yönelebilir. Evet, şu anda Ocean Drake'e doğru yola çıktık. Ocean Drake'i aldıktan sonra oyunu split push'larla baronumuzu da bitirebileceğimizi düşünüyorum. Saldırı gücümüz ve yetenek gücümüz varken güncelde hemen burada bir ejderi alalım. Gelip gurur yaparlarsa direkt oyunu bitirebiliriz. Çünkü oyun çok daha riskli. Evet, hatta Akali'ye bir giriş görüyoruz orada. Kime giriyorsunuz diyoruz ve atlıyoruz. O Kennen'ın ultisi dev gibi oldu. Miss Fortune ultisi ona tamamen vurdu ve yatırdık aşağıya Kennen'ı. Devam ediyoruz. Ezreal'a fokus atıyorum çünkü hasarın tamamı Ezreal'da olduğunu görüyorum. Bizim adamımızı kesemezsiniz diyorum. Atlıyorum. Onun kafasına vuruyorum. Onun da kafasına vuracağız. Evet, çok güzel. Ezreal yalnız başına kaldı. Oyunu bitirebiliriz. Baron buff'ımız daha yarıda. Evet, oradan bir dürtüşlere devam ediyor. Ama oyunun bitmesini durduramazsın kankacım diyerekten oyunu bitirmeye doğru yöneliyorum. Evet, şuradan bir kefaretimizi basalım. Çok güzel şekilde devam ediyoruz. Evet. Şöyle bir like'ımızı basalım. Oyun bitti çünkü arkadaşlar. Ve turnuvada birinci Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi olmayı başardık. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp yorumlarda fikirlerinizi ve görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.